Şimdi burada biz ilk gıyabi cenaze namazını kendim kıldırdım. Şey e, yani zelzelede ölenlerin ruhuna. Tabii imanlı ölenlerin için, imansız ölene biz e, yani dua etme hakkımız olmuyor ölümünden sonra.
E kimin imanlı kimin imansız olduğunu nereden bileceksiniz?
Bilmediğimiz için imanlı ölen diye niyet ediyoruz. Bütün Müslümanların diyoruz. Biz bunu, benim yüzlerce binlerce şahidim var. Gıyabi cenaze namazını kıldık. Ondan sonra kendi imkanlarımızla gittik, oradaki beldeler, belediyeler bayağı bir gezdik. Kendi çapımızda birkaç kuruş götürdük. E bu şahitleri de yaşıyor. E ben bunların çok tanıdığım insanlar da öldü. Fakat şimdi e, biz orada özel bir şahıslar hakkında şudur budur demedik. Hatta şu da var. Zinada ölenin kafir öldüğüne dair hiçbir delil yok. Ehli sünnet mezhebine göre bir adam zina üzerinde ölü bulunsa buna kafir öldü denemez. İmanını kurtarmış olabilir. Çünkü hiçbir günah adamı kafir etmez.
Günahkarlık, ha, günahkarlık başka bir şey, kafir olmak başka bir şey.
Hiçbir günah adamı kafir etmez. Öbürü camidedir, beş vakit kılar Kabe'dedir ama Kur'an'da bir ayet inkar eder, kafir olur.
Kafir olur.
Bu meyhanededir, affedersiniz, kerhanededir ama dini bütün, imanı bütün bir Müslüman olabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Ehli sünnete göre konuşuyorum. Benim öbür vaazlarım da var da işte bir tarafını dinleyince böyle oluyor. Teşekkür ediyorum onun için, bu fırsatı verdiniz. Şimdi burada e, biz e, bunu da dedik. Fakat şu nokta nedir? Bir hadis vardı Tirmizi'de. Ben hep ilmi konuşur, konuşurum o zaman da. Fakat medya bunun magazin kısmını alır. Bu hakkında bir hadis var. Tirmizi, Kütüb-ü Sitte altı hadisten birinde mesela diyor ki ümmetim on beş hasleti yaptığı zaman İzâ faalet ümmeti hamse aşara hasleten. Benim ümmetim on beş hasleti yaptığı zaman. Bu on beş hasleti sayıyor. Bunda zina var. Bunda kadın kadına iktifa var. Lezbiyenlik var. Bunda livata var. E, bu işte sayıyor. Bunları yaptığı zaman fertakibu inde zâlike rihan hamra ve hasfen ve meshan diye bu hadis Tirmizi'de, Kütüb-ü Sitte. Yerde batmalar, efendim vesaire, taş yağmalar, işte gökten gelen olaylar bekleyin diyor. Bir de esas bizim burada meselemiz ayetlere dayanıyor. E ne diyor? Estağfirullah, ma asabekum min musibetin. Başınıza ne musibet gelirse. Bunu ben kendimde de uyguluyorum. Şimdi benim başıma bir bela geliyor. Ben hemen diyorum nereden geldi? Kendi kendime düşünüyorum. Ya diyorum sen şunu eksik ettin. Şu farzı ihmal ettin. Veya şurada bir günah düştüm. Ben peygamber değilim. Bir günah düşme payımız var. Ha hemen onu kendimi sorgulayan bir insanım. Başınıza gelen musibetler diyor, e, kendi febimâ kesebe değil, ellerinizle yaptınız. Yani başkasının yaptığıyla değil, kendi yaptığınızdan olur diyor. Ve ya'fu an ketir, her yaptığınızın da cezasını versem hiç yaşatmamam lazım. Çoğunu affederim diyor. Bazı da böyle ihtar mahiyetinde kulak çekme yaparım diyor. Neden? Ölmeden düzeltin.
Bu ayet, daha çok ayet okuyabilirim. Musibetlerin insanın yaptığı günahlardan olduğuna dair ayetler var. Hadisler var. Biz bu manada okuduk. Burada genel e, okunsa, bir tevbeye davet olsa iyiydi. Fakat burada bazı e, saiklerle e, bazı bölge isimleri verilmesinde şimdi oranın halkı böyleymiş gibi tümüne bir genelleme. Oranın halkıyla da alakası yok. Orada da o kadar insanlarımız var.
Şimdi baktığın zaman Adapazarı mesela Türkiye'nin en muhafazakar illerinden bir tanesi.
Evet.
E şimdi Adapazarı yıkılınca e, hani günahkarların bol olduğu bir yer deseniz.
Şimdi öyle de değil. Mesele şudur. Bela geldi mi şimdi umumi gelir. Hadiste diyor ki inne nâs izâ râ'ul münkera felem yugayyiruh yuşiku en yevmehumullahu bi'ikâb. İnsanlar bir e, Allah'a muhalif bir şeyin alenen işlendiğini görüp de müdahale etmezlerse, nasihat etmezlerse yakın ola ki Allah toptanına birden azab ile kuşatacaktır. Bizim burada delillerimiz yoktur. Ben bunu ilmi bir yazıya dökecek olsam bir kitap çıkarırım bundan.
Peki mesela otuz bin, otuz bin kişinin öldüğü bir yerde bunları söylemeye mecbur.
İlmi
İnsanların acıları var. Yani kafir de olsa, günahkar da olsa insanların acıları var.
ora,
O acının üstüne bunlar söylenir mi?
orada oradaki yaklaşım tarzında, yani isim vermelerde, mıntıka göstermelerde e, yanlışlık yapıldı. Ben bundan D G M'de ifademde de var, pişman oldum. O zaman da bildirdim. Pişman olmak da bir erdemdir.
Tabii ki.
Zaten bir e, şey fikir suçuydu, laf suçuydu ama üç yüz on iki değiştiği halde yine bize uygulamadılar. O da ayrı dava.
Peki Allah göstermesin yarın yarın yine bir deprem olsa yine bunu söyler misiniz?
E ama bizim şeyimizle
Yer, yer adı belirtmeden yine söyler misiniz bunu?
şu anda ve şimdi ben bu ayeti hadis değişmedi. Yine söylemek lazım ama her doğru her yerde söylenmez. Yani şimdi niye söyleyeceğim yani?
Yani insanların acılarını çünkü...
Acıları, ben ama şu anda acılara da teselli mahiyetinde konuştuk. Dedik ki orada onlar hiç alınmadı. Şimdi resmi tümüyle görünmediği zaman bir resim kesinlikle yanlış görülür o resim. E, biz orada dedik mesela çocuk meselesi. O çok içime dert oldu. E, biz orada e, işte bir gazetede bir yazar demiş ki ey Allah, işte ben de bunlardan galeyana geliyoruz işte. Mesele burada yani. Burada da bir altyapı var işte. Buna sebep olan suçlu olmuyor tabii. Kalkıyor ey Allah diyor işte gecenin üçünde kin kustun diyor. Allah'a kin isnat ediyor haşa. E sen inkarcı olabilirsin, kafir olabilirsin ama Müslüman bir toplum yani sen buna da buna, bunun Allah'ına niye böyle konuşuyorsun ya? Ona da onu diyen olmuyor ama. O suç unsuru olmuyor, Allah'a konuşuyor. Diyor ki ey Allah diyor gecenin içinde kin kustun diyor. E bu işte gazetesi de belli, yazarı da belli. Araştırılırsa bulunur. E diyor hadi diyor öbürlerinin günahı var diyor. Çocuklardan ne istedin diyor. E Allah'a da karşı böyle terbiyesizce konuşulmaz kadere karşı. E biz de bu sefer dedik ki bu çocukların ne günahı var? İlla ana babaların da günah olmuyor. Çocuklar da ana babalarına şefaatçi olur. Ana babaları üzülmesinler ahirette buluğa ermeden ölen çocuklar ana babalarını cennete götürecek. Böyle de bir şey var. Ya burada e, Kehf suresinde işte Hızır Aleyhisselam bir çocuğu öldürüyor. Bunu okuyoruz. Ve emmel gulâm işte bu çocuk fekâne bevâ mü'minin. Anası babası Müslümandı. E, fakat e, bu çocuk büyürse Allah biliyor ki, Allah onu biliyor tabii, büyümeden biliyor. Yoksa Allah olmaz o zaman, o benden ne farkı kaldı yani. Ben de bilmiyorum yarın ne olacağını, o da bilmiyorsa o Allah olmaz böyle bir, bir varlık.
E, bu çocuk büyüyünce kafir olacak. Ana babası da iyi insan, onları da kafir edecek. Biz Mevla buyuruyor, bu ana babası adına endişelendik. Bunlara çok oluyor, bazı evlat boğazlıyor, dövüyor, neler ediyor. Burada böyle bir durum olacak. Hızır Aleyhisselam bunu öldürdüğü Kur'an'da sabit. Bütün meallerde var bu. Diyanet'in mealini açsın. Kimse bana güvenmiyorsa. Bu Kehf suresindedir. Rakam, şimdi aklımda ben rakamları tutmam. Yani ayetleri ezbere konuşuyorum. Bu ayete göre bunu okuyoruz ve peşinden diyoruz ki e işte bak burada da Allah Teala yani çocuklara niye yaptı meselesine bir ledün ilminden, Kur'an'da geçen kısmından bir hikmet açıklıyoruz. Diyoruz ki işte çocuklarda da böyle bu çocuk ölürse de bunda cennetlik olması garantili. Ana babasına şefaati var. E bundan da yani Allah'a karşı bir buğz ve kin taşımayalım. Allah'ımız bizi sever, anamızdan babamızdan çok acır. Belki altında aslan yatıyor canım. Perde arkası var bunun. Bunu diyoruz. Ama kalktı medya bunu ne yaptı? İyi ki çocuklar öldü. Zaten yaşasalar kafir olacaklardı. Bunu benim sesim yok. Kendi sesini koyarak. E bu olur mu bu insafsızlık? Yani insan düşmanına bile adil davranmalı. E ben böyle bir şey demedim ki o çocukların ben kafir olacaklarını nereden bileyim? Hızır Aleyhisselam mıyım? Bana ledün ilmi mi geliyor? Vahiy mi geliyor? Hiç böyle bir şey bilmiyorum. Ben kafir olurum ya. Bunu diyen kafir olur ya. Bu çocuk yaşasa kafir olacak. Bunu nasıl derim ben? Bunu hiçbir hoca diyemez ya. Şu anda böyle bir hoca yok.
Demediniz mi böyle bir şey?
Demedim. Benim lafım şu. O çocuk yaşasaydı da kafir olsaydı. O zaman D G M'de işte savcı Enver Çoban olacak. Ee, güzel anlayışlı bir adamdı. Ee, yaşlıydı. Hatta yazan katibe Keyf suresi Yeheli yazmış. Keyf, Kehf dedi, Heli yaz onu falan dedi. Hoşuma da gitti. Ee, ve dedi ki e, bu, bunu dedi neye dayanarak söylüyorsun? Ha, ama şimdi onların elinde şey var. Döküman var. Emniyetin çıkarttığı. Onda görüyor gerisini o. Ama medya onun üç iki saatini almıyor ki. Çocukları iyi ki öldüler. Ya çocuğun öldüğüne iyi ki denir mi ya? Ben böyle bir şey demedim ki. Bunu o yazıyor. Tak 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 yazıyor. Ondan sonra benim lafım gelecek ya. Onu böyle anla sen. Mecburen böyle anla. Seni yöneltiyor. Peşindeki laf ne? O çocuk. Sen çocuklar diyorsun. O çocuk müşahhastır. Bir kişi. Müfredi var, cemisi var. Siz hiçbir şey okumadınız ya. Ondan sonra tekil çoğul meselesi. O çocuk yaşasaydı kafir olsaydı. Bu Hızır Aleyhisselam'ın bahsettiği Kur'an'da geçen çocuk konuşuluyor. Gerisinde de çocuğu ölenlere teselli mahiyetinde konuşuluyor. Size şefaatleri var, şudur budur. Ama bu bu kadar ters döndürülüp de çocuklar iyi ki öldü de yaşasaydı kafir olacaktı diye benim bir tane sözüm çıkmadı. Sesimden de yok. Yazıyla yazıyor. Benim sesim meal verdiğim konunun peşi. O çocuk. Ya bunu zaten değerlendirdi şey yani. E, bunu anladılar tabii de. E, zaten beni be, birinci gece serbest bıraktı. Dedi ki, e, dedi ki bu dedi nedir dedi, bunda bir şey yok ki dedi.
Evet, o, o olaylar oldu.
Ondan sonra tabii bir baskı geliyor. Nereden ne geliyor işte. Yani öyle bir durum ki şeye e, bilirkişi raporu istiyorsun. Kim olursa olsun işte ne kadar diyor ki buna bilirkişi raporu geçmez diyor. Nasıl bir memleket bilirkişi raporu geçmeyecek?
Her şeye geçiyor. E, bilir kişinin raporu geçmese bilmez kişiler kararı veriyor işte. Ondan sonra bunlar yaşandı ama kimseye kızgın değilim. Yani kimseye gazaplı değilim. O zaman bana dediler ki sen e, Türkiye'ye dönme, ben Almanya'daydım. iki üç gün evvel haber geldi. E, kesin alınacaksın, şöyle olacak, böyle olacak. Ve ağır da hastayım ben, benim şekerim belli. Biliyorum da bana hiçbir tıbbi yardım göstermeyecekler. Onu da biliyorum. Ama bazılarının yaptığı gibi yapmadım. Dedim ki dışarıda özgür olacağım ama vatanımda hapis yatayım dedim. Ve ben bildiğim halde döndüm.
Yani
Ve yattım. Çıktım, ne oldu yani? E Allah günahımız varsa kefaret eylesin. Ne yapalım şimdi? Kimseye kızsak neye yarar? Ama burada da e, o mıntıkaların hakları olsun. Bundan dolayı yanlış, ben yanlış konuşmadım ama adamın yanlış anlamasına sebep oldu. Olan bir laf ettim. Adam bundan üzüldüyse hepsinden özür dilerim. Özür diledim. Mahkemede de kaydım var. E ne yapalım, biz de insanız. Yani olabilir ama ayet hadis meallerinde hiçbir yanlış mana vermedim yani.
bir hata olmuş olabilir.
Burada da şu var, günahlar belalara sebebiyet verir kaidesi külli kaidedir. Ama bunu müşahhasa cüziye indirdiğin zaman da burada hata oldu.
Hata etmiş.
E şimdi hata, hata olduysa da bunu de, de, diyebilirim. Ne, ne var? Hataysa hata yaptık.
Yani o hatamdan dolayı özür diliyorum.
Özür diliyorum dedim. Ha, yani onu degemede de dedim. Yine de derim. Çok üzücü bir şey yani. Hiç o manada düşünmedim onu, o boyutunu. Çünkü ben bütün konuşuyorum ya. Öbür taraftan cenaze namazını kıldırıyorum, öbür taraftan rahmet okuyorum Müslümanlarına, öbür taraftan e, çocukların ölümünde bu yani üzülmeyin, şefaatçinizdir. Şimdi bunu ben bütünüyle konuşunca, resmin tümünü gördüğüm için bundan kimse gocunmaz diyorum.